Günü de ayrıntılarını vesaire konuşacağız ama öncesinde Sayın Üküş sormak istiyorum. Dün 1 Mart'tı, son günde artık başvurular da sona erdi. Peki siz dün son günde dahi başvurular oldu biliyorsunuz. İlginizi çeken, beklemediğiniz isimler var mıydı? Nasıl yorumladınız?
Ya beklemediğimiz isimler yok.
Sürpriz isimler var mıydı diyor.
Sürpriz isimler var mı diye bakarsanız sürpriz isimler yok. Çok sayıda başvuru var ama çirkin olan veya güzel olmayan yanı genel merkez yöneticilerin, MYK üyelerinin büyük bir, hayır tabii büyük bir bölümünün kontenjan için başvurmuş olması güzel değil, hoş bir görüntü değil.
Bütün ayrıntıları vermeyin, Cuma gününe de kalsın yalnız. Hı.
Ama onun dışında 2800 civarında, 2822 civarında bir başvuru var. Kadınların sayısı çok az. Yani 600 küsür civarında görünüyor şu anda yansıyan şey. Daha çok kadın, daha çok genç başvuru yapabilmeliydi. Ancak sürecin belirsizliği ve başka etkenler de evet ama ama onlar hep olumlu olarak kullanılmıyor.
Bir de cinsiyet kotası diye de bir şey var. Hepsinde bir kota var, gençlik kotası.
O anlamda şey olmadı, yani istenilen olmadı. 1 Mart itibariyle son buldu. 29 Mart'ta ön seçim var. Şimdi artık adayların büyük kentler 45 yerde yargı denetiminde, 10 seçim çevresinde de örgüt denetiminde onlar daha önce olacak. Önümüzdeki haftalardan itibaren başlıyor. Halen ön seçim talebini yükselten iller var, ilçeler var. Seçim çevreleri var pardon.
Bu saatten sonra o düzeltilebilme imkanı var mı? Yani ön seçim gelebilir mi oralara?
Var. Şu anda halen var. Çünkü o yetki Parti Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na verdi. Ama artık son düzlükteyiz yani. Bir şey olacaksa bir an önce olmalı çünkü öbür türlü süreç geçmiş olacak. Ama yarın çok önemli bir mahkeme var. Yarın her şey bambaşka hale de gelebilir. Çünkü şu anda uygulanan kota, kontenjan ve merkez yoklaması oranlarına itiraz eden arkadaşların açtığı, tüzüğün ihlal edildiği gerekçesiyle açtığı bir dava var. Yarın o dava kesinleşme ihtimali çok yüksek. Çünkü hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne hem o davayı açan arkadaşlara son sözleri söylenmeleri için çağrıda bulunmuştu yargı süreci açısından. Yarın bir iptal kararı çıkarsa Cumhuriyet Halk Partisi birçok bölgedeki her şeyi yeniden gözden geçirmek durumunda.
Ön seçimsel anlamda mı?
Evet, ön seçim çünkü daha çok ilde, daha çok seçim çevresinde, yargı denetiminde ön seçim yapması daha az kontenjan, 28 kontenjan kullanması gerekiyordu. Şu anda onların sayısı artmış durumda. Ama bütün her şeye rağmen Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir karar aldı. 45 seçim çevresinde tüm üyelerle ön seçim yaptı. Bugüne kadar Bu kapsamda Cumhuriyet Halk Partisi'nde de 20 yıldır böyle bir uygulama söz konusu değildi. Cumhuriyet Halk Partisi dışında AKP, MHP ve HDP'de ise böyle bir şey zaten söz konusu değil. Hafta sonu AKP bazı bölgelerde temayül yoklamaları adı altında bir şeyler yaptı. Onda da kavga gürültüler çıktı. Ama AKP'nin temayül yoklamalarının yapılış biçimi de aslında AKP'nin nasıl Türkiye'de bir demokrasi istediğini çok güzel gösteriyor. Burada seçilmiş insanlar oy kullanıyor orada ama sonucunu siz görmüyorsunuz. Sonucunu bir tek genel başkan ve şef yok, hiçbir şeffaflık yok, hiçbir denetlenebilirlik yok.
Şeffaflık yok.
Kimin seçildiğine dair hiçbir bilgi yok. Kimin kaç oy aldığına, kaçıncı olduğuna dair hiçbir bilgi yok. Kim birinci, kim ikinci, kim üçüncü ona büyük şef Ankara'da karar veriyor. Siz burada göstermelik olarak oy kullanmış oluyorsunuz. Aslında AKP'nin istediği en güzel demokrasi o. Yani bizim yerimize onlar daha iyisini biliyorlar. AKP'de ise bu iş çok güzel bir şekilde bu biçimde yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün eksikliğine rağmen aldığı karar Türkiye'de parti içi demokrasi açısından, siyasal sistemin demokratikleştirilmesi açısından önemli. Önemli olan şimdi bundan sonrası ön seçimde oy kullanacak üyelerin bilinçli tercihlerle Cumhuriyet
Neleri gözetecekler sizce peki CHP örgütündeki o seçmenler?
kendisini en iyi temsil edecek, örgütü temsil edecek. Gerçekten çünkü şunu gördü Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri, örgütlerin emekçileri. Örgütten gelmeyince, siyasal mücadelenin, toplumsal mücadelenin içerisinden gelmeyince milletvekili olanların büyük bir bölümü Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda mesela İstanbul'da milletvekili olanlar diyelim ki birinci bölgede, üçüncü bölgede, ikinci bölgede milletvekili ama ilçelerin adresini, yerini bulamaz. Bilmez yani. Ercan Cengiz diye bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili istifa ettiği zaman insanların çoğu böyle bir milletvekilinin olduğunu öğrendi. Neden? Çünkü genel merkez ilişkilerle veya başka lobiler üzerinden getiriliyor ve siyasi toplumsal bir iddiası da olmayınca hayatın içinde de göremiyorsunuz. Zaten meclisteki tartışmalar, televizyondaki tartışmalar olmasa Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin ismini kimsenin bilme şansı bile yok. Çünkü sıkıntı şurada. Örgütlerden, toplumsal mücadeleden, siyasal mücadelelerden, o mücadelelerde bir iddiayı taşıyan insanlar milletvekili olmadılar.
Farklı ilişkilerle geldiler. Şimdi uzun tartışma. Geldi insanlar milletvekili oldu. Bunun acısını Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri yaşadı bu süreçte. Şimdi herkesin ortak isteği örgütlerden, örgütleri temsil edecek, örgütlerin vicdanı, örgütlerin sesi olacak adayların kazanması. Öyle olduğu zaman siyasal mücadele açısından da önemli. Toplumsal mücadele açısından da önemli. Çünkü siyasi toplumsal kaygısı, iddiası olmayan milletvekillerinin yaşanan siyasal olaylar, toplumsal olaylara karşı ilgisi de olmuyor. Bunu biz arkadaşlarla çeşitli eylemler süreçlerinde yaşadık. Şimdi çok basit bir şey işte. Kendisi de, Tayfun arkadaşımız da o süreci yaşadı. Taksim'in yayalaştırılması, Taksim Gezi planları ortaya çıktığında aylarca TMMOB öncülüğünde diğer çevre örgütleri, semt dernekleri, duyarlı yurttaşlar aylarca eylem yaptılar. Bir avuç insan eylem yaptı. Yani görmedi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri veya örgütleri. Çünkü bunun altyapısı olan bir duyarlılık yok, bir ilgi yok, bir alaka yok. Sonuçta ne zaman insanların ilgisi oldu? Büyük toplumsal patlama olunca öyle bir ışık oldu ki zaten en kör gözün bile görmekten, etkilenmekten uzak duramayacağı bir süreç yaşandı. O zaman herkes görüyor zaten. Ama milletvekilleri milletin vekili olması lazım. Örgütün vekili olması lazım. Öncü olması lazım. Siyasal, toplumsal mücadelelerde öncü olması lazım. Ben Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin vicdanına güveniyorum. Örgütler eninde sonunda çok çeşitli etkiler altında kalacaktır. Ama vicdanlarının sesini dinleyerek Cumhuriyet Halk Partisi içinde, Türkiye içinde, toplumsal mücadele içinde en iyi temsili sağlayacak kararları vereceğine inanıyorum. 29 Mart Cumhuriyet Halk Partisi açısından çok önemli. Şundan dolayı da ön seçim olumlu bir şekilde sonuçlanmalıdır ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde ön seçimi istemeyen lobilerin iddiaları geçersiz olmalı. Çünkü bir kısım insan halen de söylüyor, bu sağlıksız üye yapısıyla doğru sonuçlar olmaz, ön seçim yanlıştır. Bu iddiayı sürdüren insanların iddialarının geçersiz hale getirecek olan da Cumhuriyet Halk Partisi üyeleridir. Ben Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin bu konuda ilerici, demokrat, yurtsever, siyasal ve toplumsal duyarlılığı olan, sırtını, yüzünü halka, emekçilere çevirmeyecek, tam tersine yönünü halka, yüzünü halka çevirecek, sola çevirecek insanlardan yana oy kullanacağına inanıyorum.
Sola.
En azından inanmak istiyorum yani.
Evet, artık İmambakır Üküş söylemi olarak aslında bunu görüyoruz. CHP yüzünü sola dönmeli. En çok da bu başlıklı yazılarınıza da rastlamak mümkün. Şimdi değerli izleyenler, seçimlere dönük iktidarın mega projesini sormuşsunuz çokça. Şimdi önce hoş mimarımız da burada ama biz bir minik araya gidelim. Ayrıntıları ondan alalım. Bu mega proje nedir, ne değildir ve kente karşı işlenen suçları da akabinde masaya yatıracağız hep birlikte.
Derinde kazın dar olsun, canımı dar olsun, yar yar dar olsun. Üstü çimen, altında lale, zar olsun, canımı zar olsun, gülümü zar olsun.
O yar gelir yazıda yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur. Aşka düşen divane gezer.
Ama size birkaç söz söylemek isterim. 36 arkadaşımızı yaktılar. Yakanları da lanetliyorum, lanetliyorum, yaktıranları da. Burada en büyük suç devletindir. Ben ölürsem sevdiceğim var olsun, anam var olsun, yar yar var olsun.
Türkiye'de her yıl yüzlerce kadın öldürülüyor. Onlar anne, eş, gelin, çocuk. Kadınlarımızın %39'u aile içinde fiziksel şiddete maruz kalıyor. Bu duruma şahit olan sayısız çocuğun iç dünyasında yaşanan yıkımın boyutları ise rakamlardan çok fazla. Jandarma Teşkilatı şiddete maruz kalan tüm kadınlarımız için yardıma hazır. İhtiyaç duyduğunuzda bir telefon kadar yakınız. Alo 156, Jandarma İmdat Hattı.